Merhaba. Alman devlet adamı Bismarck'ın sağ kolu Mareşal Moltke 1843 yılında bu toprakları ziyaret ettiğinde Manisa'dan İzmir'e doğru gelirken küçük bir yerleşim olan Bornova'da dahil olmak üzere yolun yemyeşil ormanlarla kaplı olduğunu ifade ederek Manisa'dan yola çıkan bir sincapın bir ağacın dalından diğerine atlayarak yere hiç inmeden körfeze kadar ulaşabildiğini anlatıyor. Önüne geçilmeyen bir hızla ilerleyen kentleşmeye karşı zorlansa da bölgesel de olsa yeşilden yana hala nispeten zengince olan ismiyle müsemma Yeşil Bornova'yı anlatmaya devam ediyoruz. Dora Distra takma adıyla çok sayıda edebi eser veren Romanya Prensesi Helen Ghica da Bornova ile ilgili anılarını da bu bereketli toprakların yeşiliyle, ormanıyla, verimliliğiyle tam bir yeryüzü cenneti olduğunu söylüyor.
Mübadelenin cefakar vapuru Gülcemal ile 1933 yılı Ocak ayının son günü İzmir'e gelen Mustafa Kemal Atatürk de kendi emriyle kurulan Bornova Ziraat Mektebi'ni ziyaret ederek bu bereketli topraklara olan inancını gösterdi. Eskinin bu bereketli topraklarından söz etmişken, yani artık ekilecek yer bile bulunamasa da Bornova misket üzümü ve Bornova bamyasını anmadan da geçmek olmaz diye düşünüyorum. Bu arada literatürlerde olan ancak halk arasında pek bilinmeyen tadına doyumsuz bir incir türü de vardır ki onun adı da Bornabat'tır. Bunu da burada hemen hatırlatalım diye düşündüm. Toprağın Bornova'ya karşı cömertliğini burada noktalayalım. Çünkü deprem riski çok daha düşük olan yerler başka yerler olmasına rağmen dümdüz Bornova'sına dikilen binalar bu konuda pek fazla konuşacak bir şey bırakmadılar. Milattan önce 850 yıllarında yaşadığı öne sürülen İlyada ve Odisseia destanlarının yazarı, Batı'nın büyük şairi Homeros'un yaşadığı Homeros Vadisi'nin önündeyiz. Homeros her ne kadar Bornova'da yaşadı denilse de 7-8 tane Avrupa kenti Homeros'un kendi bünyelerinde yaşadığını ifade etmekte. Ama Meles çayı kenarında doğduğundan lakabı Melesigenes, yani Melesyen olarak bilinmekte olan İzmir bu konuda en büyük kanıta sahip.
Benim kendi arşivimde bulunan 1852 senesine ait Magazin Pitoresk dergisindeki bir gravürde de bölgenin adının Homeros, Melesigenesli Homeros'un toprakları olarak bahsediliyor. Bunun da önemli bir kayıt olduğunu düşünüyorum. Tarihe düşülmüş önemli bir kayıt olduğunu düşünüyorum. Bornova kültürel açıdan rengarenk bir yerdir. Mübadele dönemi göçlerinin, Arnavutların, Boşnakların, Giritlilerin, Yanyalıların, Selaniklilerin, Kavalalıların, Dramalıların, Bulgaristan göçmenlerinin, Tarlabaşılı Roman dostlarımızın her birinin bu kültürel yapıyı nakış nakış işlediğini ve farklı bir renk kattığını zevkle söyleyebiliriz. İşte bu renklilik Bornova'nın tarihine önemli çentikler açan farklı faktörlerin başında gelir. Bu çentiklerden biri de spordur. 19. yüzyılın ikinci yarısında Osmanlı İmparatorluğu'nda batıya açılış sosyoekonomik alanda olduğu gibi spor alanında da kendini gösteriyordu. İzmir'de tıpkı Selanik ve başkent İstanbul gibi Avrupa'ya açılma sürecinde Avrupa tarzı sporların ortaya çıktığı bir kent olma özelliğindeydi. 19. yüzyılın son çeyreğinde İzmir'in zengin Levanten ailelerinin eliyle sırasıyla futbol, tenis, bisiklet, eskrim, yüzme, kürek, atletizm, kriket, jimnastik ve boks kentte yayılmaya başlayan spor dallarındandı. Bunlar arasında futbol tabii ki popülaritesiyle o dönemlerde de öne çıkmıştı. Her şeyin ilkini, en büyüğünü, en şaşalısını İstanbul'a aitmiş gibi göstermeyi misyon edinmiş gibi görünen tarihçi büyüklerimiz futbolda da tarihi 1900'lü yılların başlarında İstanbul'da Papazın Çayırı'nda başlatsalar da o tarihten 20 yıl önce 1880 yılında Bornova'da İngiliz Levanten aileler tam şu anda bulunduğumuz yerde meşin yuvarlağın peşinden koşmaya başlamışlardı bile. Osmanlı'da resmi nizamnamesiyle tüzüğü olan ilk futbol kulübü Bornova'da La Fontaine ailesinin önderliğiyle 1894 yılında kuruldu. Kulübün adı Bornova Football and Rugby Kulüp'tü. Futbol kulübünün üyeleri arasında, oyuncuları arasında öyle diyelim, Vital, Charnot, Joly, Giro, La Fontaine, Gout ve Tarazzi ailelerinin genç fertleri vardı.
130 yıl önceki o Levanten ailelerin torunları geçtiğimiz yıl hala bünyelerinde oluşturdukları Levant United futbol takımıyla Bornova'ya gelip yeniden maç yaptılar. O ruhu yeniden yaşattılar. Bornova'da futbol ruhu halen tüm canlılığıyla yaşamaya devam ediyor. Şu anda binaların arasında bir sokakta gibi görünüyorsak da burası bundan 40 yıl öncesine kadar Bornova için ve Bornovalılar için farklı bir anlam ifade ediyordu. Burası 1905 yılında kurulan Bornova Golf Sporting Kulübün merkez binasının bulunduğu yerdi. Osmanlı döneminde ilk golf sahası İstanbul'dadır. İkinci golf sahasının da 1905 yılında Bornova'da kurulduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz 40 yıl öncesine kadar, yani 70'li yılların başlarına kadar golfün tüm Bornovalıların anılarında önemli yeri vardır. O yıllara kadar geriye dönük 50-60 yıllık dönemde golfçilerin çantalarını taşıyarak harçlık çıkaran Bornovalı gençlerin anılarıyla doludur. Ben o yıllara yetişemedim ama golf sahasının kaldırıldığı yıllardan sonra buralarda dolaşırken çalılıkların arasında bulduğum birkaç tane golf topunu hala gülümseyerek dün gibi hatırlarım. Bisiklet sporuyla ilgili kayıtlara baktığımızda 1897 yılındaki Selanik'teki müsabakalardan ve 1908 yılındaki İstanbul'daki müsabakalardan söz edilir. Ama burada gene ne yazık ki Bornova kayıtlarda yoktur. Oysa 2 Mayıs 1987 günü İzmir Amatör Atletizm Birliği tarafından organize edilen bisiklet yarışlarının gazete haberleri tarihçilerin elindedir. Bir de bu bisiklet yarışları ile ilgili bir kartpostaldaki tarih de önemli bir belge durumundadır. Yani Bornova'da bisiklet yarışlarında ilklerden biridir. Bu arada hemen bir anekdotu da, tenis sporu ile ilgili bir anekdotu da hatırlatayım. 1905 yılına ait tarihsel kayıtlarda Bornova ve Karşıyaka'da tenis müsabakalarının yapıldığı vakidir.